Mehmetcan'a teşekkür ediyoruz. Kocaeli Cumhuriyet Bulvarı'nda tarihi çınarlar yine kitap açtı. 15. Kocaeli Kitap Fuarı öncesi düzenlendi etkinlik ve ağaçlardan sarkan 5000 kitap kitapseverlerle buluştu.
Bu sene 15. kez kapısını açıyor kitap fuarımız. İlk başladığı günden beri çok beğenilen, sadece Kocaeli'de değil, diğer şehirlerde de, çevre şehirlerde de ilgi uyandıran, oradan buraya kitap severlerin akın ettiği bir etkinlik oldu.
Kitaplar dallarda filizlendi, tarihi çınarlara asılan binlerce kitap dakikalar içinde toplandı. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nce düzenlenen Türkiye'nin en çok ziyaret edilen kitap fuarı olan Kocaeli Kitap Fuarı bu yıl 15. kez kapılarını açmaya hazırlanıyor. Kocaeli Kongre Merkezi'nde başlayacak fuar öncesi geleneksel hale gelen Ağaçlar Kitap Açtı etkinliği Cumhuriyet Bulvarı'nda yine renkli görüntülere sahne oldu.
Katılan yayın evlerinin sayısı hem katılımcıların sayısı artarak devam etti. Bugüne kadarki etkinliklerin tamamında 8.4 milyon ziyaretçimiz oldu.
Büyük küçük yüzlerce kişi sabahın erken saatlerinde tarihi çınarlara asılan 5000 kitabı dakikalar içinde topladı. Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın etkinliğe rekor katılım beklediklerini söyledi.
İnşallah bu sene de yine bir rekor senesi olacak. Rekor denememiz sadece ziyaretçi sayısıyla kısıtlı kalmayacak. Guinness Rekorlar denemesine de bir teşebbüsümüz olacak 7 Ekim'de. Şu ana kadar ebeveynlerin çocuklara kitap okuduğu etkinlik rekoru Hindistan'da. Zannediyorum aynı anda 3060 küsür kişinin kırdığı bir rekor var. Biz onu aşmaya çalışacağız. 4100 kişilik bir deneme yapmayı hedefliyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Kitap etkinliğinde Filistin'de unutulmadı. Başkan Büyükakın, Filistin'de yaşayan acıyı da hatırlatarak kalbimizin tam merkezinde Filistin var. İnsanlığın sesi Kocaeli'den de yükseliyor dedi.
Ve bu haberle ilk saat dilimine noktayı koyalım. Şimdi bir ara ama saat başı buradayız, bekliyoruz.